Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Bu Bursa'dan tek Peugeot 105. Gereken genel bakımlarını yaptık. Gönderdik gitti. Allah kaza bela vermesin. Güle güle kullansın inşallah. Bu da aynı Bursa. Bunu da sadece bana dedi motorunu çalıştır abi. Geri ben her türlü boyasını kiracını kendim yapacağım dedi. Biz de bunları yaptık. Bir ses dinleyelim bakalım nasıl olmuş. Ayrıca verdiğiniz destek için, her beğendiğiniz için, yazdığınız yorumlar için teşekkür ediyorum. Minnettarım sizlere hepinize. Ben biliyorum ki siz varsanız biz varız. Siz olmazsanız biz olmayız zaten. Bu biraz sanatçı ağzı gibi oldu ama kusura bakmayın inşallah. Gereken temizliklerini yaptık. Güzel de oldular. Bir de ses dinleyelim nasıl olmuş. Şimdi sıra Peugeot'a gelsin. Puh Peugeot, durmak yok, çalışmaya devam.
Puch Peugeot. <laughs> Devam. Yola devam inşallah. Durmak yok. Puh benzini bitti. Onların üstüne bitti. Burada benzin bitmek üzere zaten. Bu arada evet arkadaşlar. Bu arada dedim en son kalmıştım. Bundan sonraki videomda 15-15 karbüratörün ayarı nasıl yapılır? Nasıl temizliği yapılır? Onun videosunu atacağım. Ayrıca 19 karbüratörün surata göre ayarı nasıl olur? Orijinal nasıl olur? Nasıl çok yakar? Nasıl az yakar? Nasıl performans verir? Onları anlatacağım. Bu konuda yorumlarda çok şey var, istek var. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Mutlu edebiliyorsak, yardımcı olabiliyorsak ki olduğumuza inanıyorum. Çok mutlu oluyorum tabii ki bu arada. Her zaman söylerim. Ben müşteri ne derse onu yaparım. Sürat, çok aşırı sürat ayar yapmam asla. Çok, çok zahmetli bir iştir o. Ne ona sizin gücünüz yeter, ne de benim gücüm yeter. Gücü derken yani maddi yönden demek istemiyorum, yanlış anlamayın. Atıyorum Bursa'dasın. Bunlar gibi mesela. Bir sürat ayarlı motor yaptık, gönderdik. Yapmam da diyelim ki yaptık. Nereden bileyim senin o motoru söküp de ayarlarına bakmayacağına? Bazı Ege tarafından arkadaşlar bakanlar var. Bunları biliyoruz. Ve söylentiler kulağımıza geliyor. Hem öyle söker bakarsın. Hem de sürat ayarı, aşırı sürat olan motor her 15-20 günde veya en az bir aydan bir ay ayar ister. Ne sen ta oradan bana gönderebilirsin, ne ben buradan oraya gidebilirim. Çok masraflı iştir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu konuda çok istek var ama ben yapmıyorum. İsteyen anlamıyor desinler. Benim hiç umurumda değil. Bizim adımız güven. Evvelallah kendi yaptığımız işlere güveniyoruz.
Durum bu. Bundan sonraki videomu inşallah bekleyin. Dedim ya, iki tane karbüratörün ayarları nasıl yapılır? Onları söyleyeceğim. Onların gerekenleri yapacağız. İnşallah aydınlatırız, bilgilendiririz. Durum bu. Tekrardan teşekkür ediyorum. Destek için, yorumlarınız için, beğeniler için. Biz yaparız, eller konuşur. Anlayana davul zurna az. Lan neydi o? Bile tam da hatırlayamadım da. İşte her neyse ya siz biliyorsunuz artık. Gülmeyin lan bana. Durum bu şekilde. <laughs> Herkese kolay gelsin inşallah. İyi seyirler. Tekrar teşekkür ediyorum.